Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz kıymetli dostlar. Bugün 20 Kasım günlerden Perşembe ve bildiğiniz üzere Perşembe günleri kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Ne hakkında sohbet ediyoruz? Kripto paralar hakkında konuşuyoruz, Bitcoin hakkında konuşuyoruz. Özelimiz kripto paralar ama genelde konuşuyoruz arkadaşlar. Aklımıza ne gelirse. Evet, şöyle piyasalara bakıyoruz. Bitcoin yani olduğu yerde 0.05 hafif yeşil, Ethereum eksi, Ripple eksi, BNB eksi sevgili dostlar. Marketteki en büyük 20 tane coin'e baktığımızda ortalamamız 0.44 olarak görülüyor. Korku ve açgözlülük endeksine baktığımız zaman 15 arkadaşlar. Şimdi burayı karıştırıyor bazı arkadaşlarımız, dostlarımız. İşte korku ve açgözlülük endeksi 20'de al dedin, 15'te al dedin, 5'te al dedin ama işte tekniğe bakıyorsun alma diyorsun. O ayrı bir dünya. Teknik analiz kısmı çok ayrı bir dünya. Buradaki genel majör endeks ayrı bir dünya arkadaşlar. Burayı karıştırmıyorsunuz. Fiyata bakmazsınız işlem yapıyorsanız, değere odaklandıysanız korku ve açgözlülük endeksi 15 seviyesi. Korku ve açgözlülük seviyesinin 40'ın altına düşmesiyle birlikte azar azar, azar azar, azar azar toplamanız gerekiyor. Şimdi birazdan buraya geldiğim zaman yapacağım açıklamalar, buraya geldiğim zaman yapacağım açıklamalar, haberleri yorumladığım zaman yapacağım açıklamalar burayı ırgalamaz. Korku ve açgözlülük endeksi 15. Harika bir seviye. Uzun vade yatırımcıysanız buradan mal alınır. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi bu konuyu kapatıp diğer konulara geçiyoruz. Ne oluyor arkadaşlar? Şöyle geldiğimiz zaman Bitcoin göstergelerine baktığımız zaman vaziyetimiz neymiş? Hala güçlü sat diyor. Şimdi şurası uzun vade içinde konuştuk. Buradan mal alınır dedik. Şimdi kısa vadelere odaklanıyoruz. Kısa vadede ne oluyor? Osilatörler bize bir al sinyali üretmiş. MTA göreceli güç endeksi, özür diliyorum. RSI buralardan mal alabilirsiniz diyor. Aynı şekilde MTA kanal endeksi CCI de buralardan alabilirsiniz diyor. Stokastik RSI de alabilirsiniz. Williams yüzde aralığı da alabilirsiniz diyor. Ancak momentumumuz güçlü değil. Ne demek istiyor şimdi bu? Al diyor, güçlü değil. Şimdi burada indikatörleri okumayı anlatıyorum. Nasıl okuyacağız indikatörleri? Göreceli güç endeksi, MTA kanal endeksi, stokastik RSI, Williams yüzde aralığı al verirken Momentum ve MACD sat veriyorsa burada Bitcoin tarafında sevgili dostlar kısa vadede ufak bir yükseliş bekliyoruz diyebiliriz. Arkadaşlar ufak ufak bir yükseliş gelebilir ama ufak. Henüz yani dananın kuyruğu kopmadı, uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz diyemiyoruz. Küçük bir yükseliş bekleyebiliriz diyor bize buradaki göstergeler. Hareketli ortalamalara geldiğimizde zaten hacim ağırlıklı ortalama 99 binlere kadar düştü. Bunu biz aldığımızda 101 bin küsürlerdeydi, 102'lerdeydi. 99'lara kadar düştü. 99 binin üzerine atmadan Bitcoin büyük parayla alım yapmayınız diyor. Basit hareketli ortalama 200 günlük ortalama da 110 binden geçiyor. 110 binin üzerine atmadan full yedekte para bırakmadan tüm paranızla hurra alım yapmayın diyor. Ne için hangi piyasadan bahsediyoruz? Spot piyasalardan bahsediyoruz. Kaldıraçlılardan değil. 110 binin üzerine atmadan full hiç kıyıda köşede para bırakmadan kesin. Gerçi onu hiçbir zaman önermiyoruz da göstergeler bize öyle söylüyor. Bunun üzerine atmadan, bunun üzerine kalıcılık sağlamadan full giriş yapmayın diyor. 101 bin bandımız 99.400'lere kadar düşmüş. Bu arada onu da hatırlatalım. Şimdi grafik bize ne söylüyor arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Grafiği biraz haberlerle beraber yorumlayalım arkadaşlar. Ne olduğuna bakalım. Şimdi dünkü videomuzu çektik. AVAX hakkında sorular sormuştunuz. AVAX hakkında inanılmaz fakslar geliyor. Yani böyle faks, o da resmen faks kağıdıyla doldu. Herkes AVAX'ı soruyor arkadaşlar. AVAX'taki ilgili görüşlerimi Twitter'da detaylı bir şekilde yazdım. Anlattım. Ne bekliyorum? Destekleri neresi? Dirençleri neresi? AVAX gidemedi. Niye gidemiyor? Ne olursa gideri anlattık. Twitter'a gelebilirsiniz. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Sonra dün akşam FOMC tutanakları açıklandı. Şimdi Bitcoin'e bakıyoruz. Dedi şurada baktığımızda dipten şöyle bir dönüş hareketi geliyor ufak da olsa. Tamam mı? Ufak da olsa bakın bir yeşilleşme yukarıya doğru var. Biz ne demiştik? 101 bin üzerine atmadan alım önermiyoruz. Diplerden ufak ufak dönüş hareketleri var. Bu 101 bini biraz aşağı alalım. Nereye alalım? 99 bin lira alalım. 99 binin üzerine atmadan alım önermiyoruz. Güçlü bir alım önermiyoruz. Ama azıcık ufak da olsa bir dönüş hareketi var. Bu dönüş hareketi nereden geliyor arkadaşlar? Şöyle baktığımızda dün akşamki FOMC tutanaklarından geliyor. Detaylı bir şekilde bu tutanakları okudum sevgili dostlar. Ne anladım peki? Okuduğumda ne anladım?
Öyle ya, şimdi herkes bir şey anlıyor. Herkes bir şey okuyor. Bir şey anlıyor yani kendine nasibin neyse onu anlıyorsun. Benim anladığım iyi haber olarak baktığımız zaman katılımcıların çoğu Ekim ayındaki faiz indirimini desteklemiş. Bir ay önceki indirimi desteklemiş. Neredeyse tüm üyeler bilanço küçültme programında 1 Aralık'ta sona erdirilmesini uygun bulmuş. Yani arkadaşlar bilanço küçültmesi demek piyasaya para geliyor demek arkadaşlar. Piyasada böyle düzeliyoruz, iyiye gidiyoruz, güzele gidiyoruz demek kriptolar açısından böyle baktığımız zaman ilk olarak. Ama kötü haber de var. Kötü haber de faiz oranlarının yılın geri kalanı boyunca da sabit kalmasını uygun buluyormuş. Yani şurası Aralık ayında bir faiz indirimi gelmesin diyorlarmış arkadaşlar. Toplantı tutanakları. İyi de hani 1 Aralık'ta şeyde açılıyorduk, genişliyorduk, ferahlıyorduk. Faiz nereden çıktı? Faiz niye inmiyor? Başka yerlerden genişleme oluyor. Faiz tarafından genişleme olmuyor ne yazık ki. Açılan rapora göre. Aralık ayı için görüşler ayrılmış. Birkaç üye evet indirim diyor. İndirim yapalım biz Aralık'ta. Ama çoğunluk hayır diyormuş. Yani indirim de olabilir, olmaya da bilir de. Ama işte baktığımız zaman belirsizlik, kripto camiasının en çok sevmediği, gerçi genel olarak piyasaların en sevmediği, borsalar da böyledir. Belirsizliği sevmez. Belirsizliği altın sever. Belirsizlik varsa, ortada bir savaş varsa ve bu savaşı kimin kazanacağını bilmiyorsak altın iyidir, güzeldir arkadaşlar böyle durumlarda. Kripto dijital altın mıdır? Bitcoin dijital altın mıdır? Hep konuşuyoruz. Evet dijital altındır, şunudur, bunudur falan diyoruz. Ama bizimkisi biraz yani kendi çapımızda oluyor yani. Yayılmıyor etrafa. Etkisiz eleman gibi oluyoruz. Bitcoin dijital altındır diyoruz. Kimsenin umurunda değil piyasadaki diğer. Biz kendimiz çalıp kendimiz söylüyoruz. Ama ve lakin görüyoruz ki bir savaş olduğunda, bir belirsizlik olduğunda altın yükselirken Bitcoin düşüyor. Nasıl altın bu böyle falan. Neyse bunlar başka konular. Tamam mı? Şimdi diyor ki burada baktığımız zaman da hani oran da hemen zaten oranlar belirlenmiş. İşte 100 kişiden 31'i 31.8'i faiz indirimi yapılsın derken 100 kişiden 68.2'si de hayır faiz indirimine gerek yok devam diyor. Piyasanın böyle bir belirsizlik var. Böyle bir hava var. Tuhaf bir hava var. Bir gelen FOMC tutanaklarına hem olumlu diyebiliriz arkadaşlar, olumsuz sayabileceğimiz şeyler de var. %100 nötr, %100 olumlu ya da %100 olumsuz diyemiyoruz. Ama ve lakin Aralık'ta zaten faiz indirimi gelmeyecek diye piyasa zaten fiyatladığı için yani galiba faiz indirimi gelmeyecek, hadi biz yolumuza bakalım havası olmuş oldu. Bir de ne oldu sevgili dostlar? Devamında dünkü verilere baktığımızda Nvidia bilançosu geldi. Nvidia bilançosundan bizim ne alakamız var? Vallahi çok alakamız var. Özellikle yani yapay zeka demek, teknoloji demek şu an Nvidia'nın tekeline oturmuş durumda. Bir iş yapıyorsanız yapay zeka ile, bir iş yapıyorsanız teknolojiyle alakalı Nvidia'dan, Nvidia'ya ben gıcığım diyorsanız Nvidia'nın muadillerinden ama Nvidia'nın yaptığı sektörden, bulunduğu sektöre muhtaçsınız, gebesiniz. Teknolojiyle uğraşıyorsanız. Bir şekilde o sektörle bağlantınız var. Nvidia bilançosunun olumlu gelmesiyle piyasada olumlu bir rüzgar esti. Şimdi Nvidia şirketi 3. çeyrekte yıllık bazda %62, yani artışla 57 milyar dolarlık bir gelir açıkladı. Yapay zeka rüzgarı esti mi zaten bütün piyasa bir anda kendine geliyor ve grafikte de, şu uzun vadeli grafikte de uzun zamandır var olan trendin dibinden dokunduğumuz gibi yukarıya dönüş hareketleri geldiğini görüyoruz. Ne dedik? 101'lerin üzerine atmadan almıyoruz. 99'a indirdik. 99'un üzerine atmadan almıyoruz şu an. Hocam 99 çok geç yahu. 91.600 şu an. Bütün karlar eriyor demiyoruz. Sabırla bekliyoruz arkadaşlar. Canımız erik yemek istiyorsa yazı bekleyeceğiz. Yapacak çare yok. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Denize girmek istiyorsak o karpuz kabuğu o denize düşecek arkadaşlar. O da yazın oluyor. Denize gireceksek yazı bekleyeceğiz. İstisnalar kaideyi bozmaz. İşte biz yaz gelmeden Antalya'da denize girebiliyoruz diyenlere de sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. O da ayrı bir mesele. Sonra ne oluyor? Bugün neyi bekliyoruz arkadaşlar? Bugün tarım dışı istihdam verisi gibi bekliyoruz. Çok önemli. Tarım dışı istihdam bizim yönümüzü belirleyecek. Saat 16.30. 16.30'da ortalama saatlik kazançlar gelecek arkadaşlar. Bakacağız. Amerikan halkında para var mı yok. 16.30'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek. Amerika'da insanlar çalışabiliyor mu? İşine gidebiliyor mu? Bir sorun var mıya bakacağız. 16.30'da tarım dışı istihdam verilerine bakacağız. Ki bu veriler arkadaşlar önemli olan tarafı şu. Hükümet kapalıydı ya, gelmiyordu. Hükümet kapalı olup gelmediğinde FED başkanları kafalarına göre konuşuyorlardı. Powell'ın adamları biri orada konuşuyordu, biri orada konuşuyordu, biri orada konuşuyordu. Piyasaya allak bullak ediyordu. Şimdi veri gelecek arkadaşlar. Göreceğiz bakalım ne olacak. FED imalat endeksi gelecek. Bunlar da yine önemli. İşsizlik oranı önemli. İkinci el konut satışları Az önemli. Diğerlerine göre daha az önemli arkadaşlar ama sonuçta önemli. Buna da önem olarak zaten Investing 3 yıldız vermiş. 16.30'da dananın kuyruğu kopacak. Şu an için baktığımızda bir problem görünmüyor piyasalarda. Olur da bu verilerde olumlu gelirse biz 99 binlerin üzerine atarız. 99 binlerin üzerinde kalıcı olmamız halinde de uçar kaçar gideriz. Peki hocam biz ayı sezonuna girdik mi? Girdiysek nereye kadar düşüş bekliyorsunuz? Değil mi? Böyle de bir soru geliyor yani. Sürekli geliyor sevgili dostlar. Bunu da böyle bir teorik olarak açıklayalım. Eğer ayı sezonuna girdi isek, eğer önümüzdeki günlerde haftalıkta 99 binlerin üzerine atamazsak ne oluyoruz? Ayı sezonuna girmiş oluyoruz arkadaşlar. Eğer 99'ların üzerine atamadığımızı varsayarsak. Bunun için yapmış olduğumuz bir çalışma var tabii ki de. Açıyoruz sevgili dostlar. Ta öteden beri, ezelden beri diyelim Bitcoin grafiğimizi, göstergelerimizi de açalım. Şunu açalım. Bir de buraya süper trend ekleyelim sevgili dostlar. Süper trendde ne oluyor? Şöyle yapalım. Şimdi süper trend bize trendin yönünü veriyor. Alları satları veriyor. Ben pek süper trend kullanmam. Benim al satlarım daha farklı. Kendi formülüm bu başka bir şey. Şimdi sevgili dostlar, önce süper trendi kapatalım. Net görün diye bazı şeyleri. Şimdi burada bir hareketli ortalama var. Görüldüğü üzere şekil 1A'da görüldüğü üzere, bir saniye rica edeceğim. Haftalıktaydı. Tamam, başardım. Evet sevgili dostlar. Şimdi bu haftalık grafiğimiz ve buradan geçen şu hareketli ortalama yeşil çizgide 50 günlük, 50 haftalık hareketli ortalama. Bu 50 haftalık hareketli ortalamanın usulen bilineni üzerine atarsak boğa başlar, altına düşersek ayıya gireriz. Buradaki düşüş 50 günlük hareketli ortalamaya kadar olan düşüşün adı düzeltmedir. Bunun adı düzeltmedir. Yeşilin altında kalırsak, hareketli ortalamanın altında kalırsak ayıdır. Ayı sinyalidir. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Ve şu an baktığımızda da burada 50 günlük hareketli ortalamanın altındayız. Şu an için baktığımızda. Öyle mi? Öyle. O zaman ne diyoruz? Hani ayıya doğru ilerliyoruz. Ayıya girdik ya da girmek üzereyiz diyoruz. Şimdi bunu anladık. Ondan sonra süper trendimizi bir açalım sevgili dostlar.
Açtık. Süper trend osilatörümüz bize sata döndüğünü söylüyor. Şimdi süper trend osilatörü bize daha önce sat dediğinde, şurada sat dediğinde bakınız yanlış alarm vermiş. Buradan sattırmış bize, 51'den sattırmış, 75'ten geri aldırmış. Bak 51 nere, 71 nere? Boşu boşuna maldan olduk. Ama bu sat sinyalinin özelliği ne? Az önce göstermiş olduğum yeşil çizgi şu 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde olması. 50 günlük hareketli ortalamanın üzerindeyse fiyat, telefonum çaldı. Üzerindeyse fiyat bizi süper trend yanıltıyor arkadaşlar. Geliyoruz, devam ediyoruz. Daha eskiye böyle gittiğimiz zaman şurada da bakın. Gene aynı şekilde burada sata dönmüş. Sat diyor ama hareketli ortalamanın üzerinde sata döndürüyor. Kaçtan sattırıyor? 29.000'den sattırıyor. 29.000'den sattırdığını 55.000'den geri aldırıyor. Ve 55.000'den aldıktan sonra 44.000'den de yine zarar ettiriyor. Yani süper trend gene bize kaybettiriyor. Süper trend osilatörü niye var o zaman? Neden böyle bir indikatör icat etmişler gavurlar, bilim adamları? Eğer ki sevgili dostlar hareketli ortalamanın altına düşmüşse satlar güzel sinyal veriyor. Hareketli ortalamanın üzerine çıkmışsa fiyat allar güzel sinyal veriyor. Anlatabiliyor muyum? İkisini bir kombine yapıyoruz. İkisini beraber kullanıyoruz. Yukarıdaysa, boğa sezonuna girdiyse buy sinyalleri harika çalışıyor. Hareketli ortalamanın altındaysa da sell sinyalleri çok güzel çalışıyor. Bu veriyi de verdikten sonra diyoruz ki şu an için sell sinyali vardır. Hareketli ortalamanın altındadır. Yani kötü. İnanılmaz kötü. Ne kadar inanılmaz kötü? Yani bu inanılmazın bir değeri yok mu arkadaşlar? Şöyle en tepeden baktığımızda, şöyle dipten aldığımızda ne kadar kötü? %76 kötü. En tepeden hareketli ortalamanın altındaysa fiyat %76 düşüyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şurada bir sat sinyali var ve ardından hareketli ortalamanın altına düşüyor. Bakın sat sinyali geliyor. Şuralarda, burada da hareketli ortalamanın altına düşüyor. O zaman ne yapıyoruz sevgili dostlarım? Tepeden yine alalım. Ne kadar kötü? Şöyle baktığımızda %80 kötü. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Hareketli ortalamanın altına düştüğünde sevgili dostlar sell sinyali, şuradan sell geliyor.
Örnekleri çoğaltabiliriz. Buradaki örneği de arada bir telefon çalıyor da onun için duraklamalar olabilir. Kusura bakmayın. Burada da baktığımızda sevgili dostlar ne kadarlık bir düşüşten bahsediyoruz? En tepeden baktığımızda gene %80, şuralar %81 civarında bir düşüş oluyor. Olur da biz hareketli ortalamamızın şuradaki haftalıktaki 50 günlük hareketli ortalamanın üzerine atamazsak %70, %80 bandında bir düşüş bekleyebiliriz. Çünkü daha önce hep böyle olmuş. Yani en tepeden baz aldığımızda, şu %125'leri falan baz aldığımızda %70 seviyeleri 36 bin dolarları gösteriyor. Daha aşağıları sevgili dostlar 30 bin dolarları gösteriyor. Biz eğer gerçekten ayı sezonu teyidi aldıysak 30 binleri bekleyebiliriz. Ki bundan yaklaşık 6 ay önce sevgili dostlar yapmış olduğumuz bir yayında birçok araştırmayı açıklamış, birçok şeyleri belirtmiştik yayında ve demiştik ki olur da bir daha ayı sezonuna girersek o zaman Bitcoin fiyatı kaçtı? 55, 60, 70 o civarlardaydı. Ayı sezonuna girersek 30 bin dolarları bekleyebiliriz demiştik o zamanlar. Bunu neye göre hesaplamıştık? O zaman Bitcoin'in adil fiyatını hesaplamıştık. Bitcoin'in adil fiyatı, daha doğrusu bir malın adil fiyatı nedir arkadaşlar? Hani bir yerde pazarlık yaparken deriz ya, abi vallahi sermayesi kurtarmıyor falan der satıcı. Ben o fiyata aldım der. Buradaki bu adil fiyatta işte bu madencilerin, yatırımcıların kar zarar oranlarının hepsini hesapladığımızda Bitcoin'in maliyeti ortaya çıkıyor. Bir Bitcoin'in maliyeti sevgili dostlar 30-35 bin dolar aralığında. Olur da biz ayıya sezonuna girdi isek sevgili dostlar, haftalıkta 200 gün, haftalıkta 50 günlük hareketli ortalamanın üzerine bu haftalarda atamaz isek böyle bir senaryo kağıt üzerinde, tırnak içerisinde masada var. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Hocam oraya düşerse altcoin'ler ne olur? Bilemem. Bakın korkutmak istemiyorum. Ayı sezonuna girdik, şöyle olduk, böyle olduk falan gibi konuşmuyorum. Ayı sezonuna girdiysek eğer ki olabilecek senaryodan bahsediyorum. Bizim ne yapıp ne edip ne yapıyorsak, yani piyasanın, balinaların, boğaların ayı sezonu gelmesini istemiyorlarsa ne yapıp ne edip Bitcoin'e bir an önce 100 bin dolarların üzerine atması gerekiyor. Bitcoin'in 100 bin doların üzerine atamadığı her günde oluşabilecek en kötü senaryo benim şu an kağıt üzerinde. Doğru çıkar bilemem. Kağıt üzerindeki en güçlü, yani boğa ayı sezonu destek seviyelerimiz 30-35 bin dolar aralığı olarak görülüyor.
Neyse, bu bilgiyi verdik. Niye verdik? Çünkü sorulduğu için verdik arkadaşlar. Böyle bir ihtimal, hani ayı sezonu ihtimalini şu an için görmüyorum ben. 30 bin dolar ihtimalini görmüyorum ben. Kötüyü çağırmıyorum ben sevgili dostlar. Süper trend geçmişte insanları çok yanıltmış. Gene yanıltır yahu diyorum ben. Ama biliyoruz, bunu da kulak arkası etmiyoruz sevgili dostlar. Şurada kırmızı alarmımız vardı, düşüştü. Yeşil alarm vardı, yükselişti. Kırmızı alarm vardı, düşüştü. Yeşil alarm vardı, yükselişti. Kırmızı alarm vardı, düşüştü. Ve şu an şekil 1A'da görüldüğü üzere bir yeşil alarm var. Bir yeşil üçgen muhabbeti var burada sevgili dostlar. Buradan dönmesini ve bir an önce 100 bin doların üzerine atmasını ve bu günleri ya hoş bir hatıra olarak anmamızı bekliyoruz. Saat 16.30 çok önemli. 16.30'daki veriler çok önemli arkadaşlar. Umarım bu veriler iyi gelir ve bu ayı senaryosu, ayı sezonu senaryosu tutmaz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.